Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir anne köftesi tarifi hazırladım. İster hazırlayıp buzluğa atın, isterseniz pişirip hemen tüketin. Dilerseniz hemen tarifime geçeyim. Öncelikle ben iç malzemesini blenderdan geçireceğim. Bir tane yumurtayı kırdım. Bir adet soğanı bu şekilde 4'e 5'e kesip blenderımın içerisine koyuyorum. 2 diş sarımsak ve bir 5-6 demet kadar maydanozu ilave ettim ve blenderdan geçiriyorum. Dilerseniz içerisine maydanozu ilave de etmeyebilirsiniz. Küçük doğrayıp o şekilde de koyabilirsiniz. Ben iç harcını bu şekilde maydanozu da ilave ederek blenderdan geçiriyorum. Karışımım hazır. Şimdi köftemi hazırlamaya geçeceğim. 400 gram kıymamı kabıma aldım. İçerisine hazırlamış olduğum karışımı ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı kadar galeta unu ilave ettim. Tuzunu ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı. 1 çay kaşığı yeni bahar. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ve yarım çay kaşığı kadar da karbonat ilave ettim. Yarım yemek kaşığı salça, domates salçası ve bir tatlı kaşığı kadar üzüm pekmezi ilave ediyorum harcıma. Şimdi köftemi güzelce yoğurarak hazırlıyorum. Bu aşamada güzel yoğurmak çok önemli. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar güzelce yoğurarak kıymayla iç harcını güzelce karıştıralım. Köftemi hazırladım. Şimdi streçleyip bir buzdolabına koyacağım ve 1-2 saat kadar buzdolabında dinlendirip daha sonra şekillendireceğim. Kıymam, köftem buzdolabında dinlendi. Şimdi Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben yuvarlak şekil vereceğim. Mümkün olduğunca ince ve büyük şekil vermeye özen gösterin. Çünkü pişirdiğimiz zaman köfteler kabarıp kendini çekeceği için zaten küçülecek. Hani büyük oldu endişesine kapılmayın. Mümkün olduğunca köfteleriniz ince ve büyük olsun. Bütün kıymamı bu şekilde şekillendirerek hazırlıyorum. Bütün kıymamı hazırladım. Şimdi bir kısmını pişirmek için ayıracağım. Bir kısmını da buzluğa koymak için ayıracağım. Kabımın altına buzdolabı poşetini ortadan ikiye bölüp yerleştirdim. Köftelerimi çok birbirine yapışmayacak şekilde ilk katına koydum. Tekrar üzerine bir buzdolabı poşeti koyup ikinci katına tekrar köftelerimi yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirip buzluğa koyarsanız çözündürdüğünüzde dağılmadan tekrar pişirebilme şansınız daha yüksek. Üzerine tekrardan buzdolabı poşeti kapatıp kapağını kapatıp bu şekilde buzdolabına koyuyorum ve pişireceğim zaman çıkartıp çözündürüp tekrar pişiriyorum. Ayırmış olduğum köfteleri de şimdi kızgın yağıma koyup pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kızgın yağ attığımız gibi köftelerimiz küçülmeye ve kabarmaya başladı. O yüzden mümkün olduğunca büyük ve ince hazırlamaya özen gösterin. Köftelerimi güzelce kızartıp servise hazırlıyorum. Yanına ben 2 adet kadar patates de kızartmış oldum. O şekilde servis yapacağım. Siz de dilerseniz yanına patates, pilavla dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Gerçekten harika bir anne köftesi. Mutlaka denemelisiniz. Köftelerimin bir yüzünü kızarttım, çevirdim. Diğer yüzünü de kızartıp çıkartacağım ve servise hazırlayacağım.
Zaten çok uzun süre pişirmenize de gerek yok. İnce bir şekilde şekillendirdiğiniz için içi de çok çabuk pişiyor. O yüzden bir tarafı diğer tarafı da kızardı mı çıkartabilirsiniz. İçi de pişmiş oluyor. Köftelerim pişti. Tavamdan çıkartıp şimdi servise hazırlayacağım. Harika bir anne köftesi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.